Let's get this done.
Hadi başlayalım. Evet beyler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Battle Royale.
Tekrardan Urzikistan'a dönüş yaptık. Operasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi şu aşağıdaki herifleri haklayalım ve görevi tamamlayalım.
Keep clear of that gas. Get to the safe zone.
Evet beyler, bu arada videolara bayağı bir yorum, beğeni falan geldi.
Dropping into the AO.
Hani bayağı bir fazla hem de.
ID on multiple strongholds. Locations are marked on your
Eski videolara nazaran. Öncelikle gerçekten hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize saygılar. Evet. Bir tane aşağılık herif karşımda. Şimdi onu haklamaya gidiyorum. Evet.
primary objective is to eliminate all targets.
Dikkatli olmalıyım. Geber! Kimse benden kaçamaz. Evet, elemanın birini hakladık. Güzel. Her zaman operasyonları kill'le başlarım arkadaşlar. Yani birini lobiye göndermeden ya da gulağa göndermeden içim rahat etmez. İlla ki birini bir gulağa lobiye göndermem lazım oyunun başında, operasyonun başında. Evet. Kahrolası herifin sesini alıyorum. Burada bir yerde o. Gördüm. Aklınca saklanıyor oraya. Sanki göremeyeceğim. Ah kahretsin, kaçırdım. Hadi ye bunu, hadi hadi. Adam ölmüyor ya. Adam okunmuş. Adam okunmuş.
Need mid-caliber rounds.
Hadi be. Ne uğraştırdı be. Yani adamın yeleği de bitmiyor. Sürekli çelik yelek basıyor ya. İnanılmaz gerçekten. Yok, bununla uğraşamayacağım ben ya. Geri çekiliyorum. Yani vuramıyorsanız geri çekileceksiniz arkadaşlar yani. Olay bu kadar basit. Yoksa bu adam beni haklar. Yani biliyorum yani ben bunu. Yani bu adam beni haklardı orada geri çekilmesem. Yani adamı vuramadık kaç defa. Evet, üstüne basıyor. İşte bu büyük bir hata onun için.
Need mid-caliber rounds.
O şu an kiminle dans ettiğini bilmiyor. Gerçekten hata yapıyor şu an üstüme basarak. Bak, geri çekilmesi lazımdı. Her neyse. Odaklanalım. Seni pislik. Geber. Geber. Ya. Kendin kaşındın evlat. Kendin kaşındın. Kendin kaşındın. Oo, güzel itemleri de varmış. Hemen bir hava saldırısı kapalım. Güzel oldu böyle. Onu vuramayınca zannetti ki hani böyle gerçekten de böyle hani ben bayağı bir amatörüm. Dur dedi, ben şunun bir peşinden gideyim de şunu bir vurayım diye düşündü o kendi kendine. Onu bir süre vuramayınca ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Evet. Kaçtı herif ya. Yani vurmam imkansız zaten bu silahlı bu mesafeden oradan.
Şu an bir tek o Ditter mıydı, Ditter mıydı ne yani o silahla bu mesafelerden vurabilirsin adamı. Yoksa öbür türlü zor. Ya sniper'la bile vuramıyorsun doğru dürüst. Umarım Verdansk geldiğinde bunlar çözülür, bu sorunlar. Ayrıca yorumlarda çok safe oynadığımdan falan bahsedenler olmuş. Yani arkadaşlar tedbirli oynuyorum. Yani gerektiği yerde basıyorum, gerektiği yerde hop. Adamın itemlerini aldık, içerledi. Of of of. Kahrolası geber. Allah kahretsin, sniper var bir de. Vallahi adamı giderek iyi aldım ya. Hadi ye bunu, ye bunu, ye bunu. Hadi be. Allah kahretsin, sağdan biri darlıyor ya. Sineklik yapıyor çok pis. Aşağılık herif. Al bakalım bunu sen şimdi. Ya bak sağdaki sineklik yapmasa adamı vuracağım, vuramıyorum ya. Arabaya bindi gitti ya. Allah kahretsin. Yani tedbirli oynuyorum sadece arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve yerimi de belli ediyorum yani gördüğünüz gibi sürekli. Yani burası kurtlar sofrası diyoruz ama arkadaşlar böyle alay edercesine mesajlar falan yazıyorlar. Ya ben de diyorum ki onlara hani o büyük yayıncılar, o çok sevdiğiniz yayıncılar hadi gelsinler soloda göstersinler marifetlerini. Bak soloda diyorum, bak squad'da falan demiyorum. Hani soloda marifetlerini göstersinler. Öyle Resurgence'de falan filan şey yapmasınlar yani. Gelsinler burada delikanlı gibi Urzikistan'da görelim o zaman. Hadi. Allah kahretsin. Benim bu silahı değiştirmem lazım.
Bomb drone ready for detonation.
Biraz açıkta kaldık ama umarım kafasına patlatırım şu bombayı. Ve düşmanı imha ederim. Şu an 3 tane düşman görüldü. İnsansız hava aracıyla tepelerine çökmeye çalışıyorum. Evet. Elemanı gördüm. Üstüne doğru gidiyorum. Allah kahretsin, armoru kırıldı.
Zero confirmed kills.
Evet. Şu an benim yelek takviyesi yapmam gerekiyor. Evet. Silahlarım düştü.
Loadout drop headed your way.
Onları almam lazım. Yani bu silahla vuramam yani elimdeki bu silahla. Hadi. Hadi. Allah kahretsin.
Gas is moving in. New safe zone located.
Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Black site is secure. All clear.
Of of of. Ya bak yine o sineklik yapan keskin nişancı. Var ya, onu bir elime geçirirsem var ya. Onu bir elime geçirirsem var ya. Ona gününü göstereceğim elime geçirdiğimde. Ama uzaktan oynuyor o da. Tedbirli oynuyor. Bak gelmiyor üstüme. Başkası olsa gelir daha bu arada. Tedbirli oynuyor. Ya da etrafında birileri var, bilmiyorum. Ya da güvenli bölgede olduğu için yerini bozmak istemiyor olabilir. Evet. Bak hala beni kesiyor bak ya. Orada o kadar adamlar var. Arabayla marabayla geçiyorlar. Bu hala daha bu lavuk beni kesiyor bak ya. Lan yürü git. Zevk alıyor ya.
Counter UAV Offline.
Evet.
Gas is inbound.
Güzel. Yani bütün şampiyonlar burada beyler. Gördüğünüz gibi. Öyle kolay adam vurmak yok yani burada. Ah. Hadi be. Allah kahretsin. Onlar kapışırken üzerlerine şu an Azrail gibi çökmem gerekiyor. Azrail gibi çökmeliyim o aşağılık heriflerin üstüne. Evet. Sis attılar ya. Alın bakalım bunu yiyin şimdi. Orayı bir karıştıralım biraz. Ya bak o sineklik yapan o keskin nişancıyı var ya, o silahını alacağım bir tarafına monte edeceğim ya. Aşağılık herif sürekli bana taktı kafayı ya. Önümdekini vuramıyorum onun yüzünden. Bak o pislik yüzünden önümdekini vuramıyorum. Ya hayret bir şey ya. Adam bana taktı kafayı ya. Bak şimdi bunu at değil mi? Geber. Oğlum ben sana kendimi öldürtür müyüm lan? Ben sana kendimi öldürtür müyüm? Bu sığınak yok edicisi de yeni çıktı. Sürekli bam güm atıyorlar bir de. Her yerden çıkıyor, anlamadım yani. Yani eskiden bir air strike falan bile bulmak zordu yani yerden. Hani bir ağırlığı vardı o şeyin. Operasyonların falan. Şimdi her yerden bir şey çıkıyor böyle. Oo. Yine aynı silahlarını alalım ya. Güzel güzel.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Silah güzel.
Contractor. High value contracts are in play. More risk, more reward.
Silah güzel ama oynamasını bilene, kullanabilene. Böyle afilli mafilli silahlar alıyorlar. Sonra böyle ölüyorlar işte gördüğünüz gibi. Kaçırdım adamı.
Bu eleman buraya gelecek belli yani. Tek zip burada şu an. Köprüden de gideceğini sanmıyorum. Hop, biri soldan bana baktı ama. Allah kahretsin, adam yakında olabilir. Buradan tüymem gerekiyor. Aynen, sesi aldım. Sesi aldım beyler. Sis bombasını attım. Evet, mayınımı da attım yere. Ben buradan gideyim artık. Hadi bana müsaade. Gerektiğinde geri çekilmesini bileceksin. Yoksa yani ölürsünüz. Bu kadar basit. Çünkü dediğim gibi burada yani kurtlar var. Şampiyonlar var burada arkadaşlar.
Gas is closing in.
Hani kolay av yok burada. Allah affetmezler yani, onu söyleyeyim. Gerektiğinde geri çekileceksin. Öyle Resurgence'deki gibi ölüyorsun doğuyorsun mevzusu yok yani burada. Rahat rahat öyle operasyon yapamazsın. Of, mermi düşümü çok. Vuramam. Vuramam. Kesinlikle vuramam. Ya bu silahla buradan vuramam arkadaşlar, onu söyleyeyim. Anca yakındakileri vurabilirim. O yüzden zorlamayacağım. Siniklik yapmayacağım adama. Hani yerimi belli ederim boş yere. Baksana şunu bile vuramıyorum ya. Hani mermi düşümüne baksana. Gerçi vurmama gerek yok ya. Mayınlarım var orada. Hani biri gelir de patlar belki. O yüzden o kalsın orada. Tuzak niyetine. Böyle tuzaklar kuracaksınız böyle gittiğiniz yerlerden böyle. Ne bileyim, Vietnamların Amerikalılara hazırladığı tuzaklar gibi düşünün. Ya da işte Fransız Napolyon'un önderliğindeki Fransız ordusuna karşı Rusların yaptığı tuzaklar gibi. Adamlar bir geri çekildiler. Yani Fransızlar tek kurşun atmadan Ruslar yenildi. Soğukta dondu askerleri. Adamlar çekildikleri yerleri de yakıp yıktılar. Yani o ekin alanlarını, tarlaları falan filan. Adamlar yiyecek de bulamadılar. Kara kışa teslim oldular. Sonrası bum. E tabi aynı hatayı Almanlar da yaptı 2. Dünya Savaşı'nda. Ondan önce 1. Dünya Savaşı'nda biz de yaptık. Yalan yok yani. Her neyse, devam edelim. Hop. O yüzden tedbirli olacaksınız. Düşmanı yenemiyor musunuz? Gerektiğinde geri çekilmesini bileceksin. Geri çekilip onu tuzaklar hazırlayacaksın. Evet. Yani bu tarihte de başarıyla planlanmış bir taktiktir. Beyler aşağıdan ses geliyor. Allah kahretsin. Adamda kesin dıtırı var. Baksana köpek gibi vuruyor. Allah kahretsin. Canın cehenneme aşağılık herif. Seni pislik. Of, smoke aşağı gitti Allah'ım. Beyler tüyüyorum. Tüyeceksin. Başka şansımız yok. Başka şansımız yok. Sal beni. Sal. Sal beni.
Tamamdır, kurtulduk.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Şimdi gösterirse kendisini sıra bende. Artık avantaj bende çünkü. Yiyorsa gelir. Ben hemen şu mayını da şuraya atayım da. Köpek şimdi basar masar üstüne.
Recon drone patrol.
Aman ha.
Tac map and stay out of range.
Sonra boş yere bedavadan ölürüz. En sevmediğim şey yani. Tamam. Aşağısı güvenli. Bir tarafı yiyen gelsin. Yerimiz mekanımız belli. Urzikistan'dayız. Evet hadi be. Allah kahretsin, kafasını yedik mermiyi ama hayatta hala.
Request an airstrike at this location.
Hadi be. Herif harbiden okunmuş ya. Vallahi ölmedi.
Shots missed. No joy.
Adam okunmuş beyler. Adam okunmuş.
Gas is moving. Surveillance is coming back around.
Oo, güzel.
Steer clear.
Hemen şu portable'ı da atalım. Taşınabilir sinyal. Düşmanlarını tespit eden cihaz. Radar. Galiba o temin hava saldırısı yaptığım eleman orada sanırım. Çünkü haritada gözüküyor. Şu yukarıdaki dalga dümen şeylere de yakalanmak istemiyorum. Acayip acayip şeyler var. Yerimin şu an tam olarak belli olmasını istemiyorum. Hani ok yönünde çıkıyor ya o cihaz geçince yukarıdan.
Surveillance drones heading your way.
Evet.
Get moving.
Evet, o lanet şey geliyor şu an. Eğilmeliyim. Sola mı kaysam acaba ya? Tam ucu ucuna çünkü. Sola kaysam daha iyi bir tık. Evet, tamamdır. Şimdi geçsin bakalım yanımdan. Tamamdır. Yırttık. Hop. Ulan mayınlarım patladı. Bu kadar çabuk patlıyor mu bunlar ya? Hadi be. Bak yine o eleman. Adam oradan gitmedi ya. Hadi. Hadi. Hadi be. Allah kahretsin ya. Abi adamı kafadan vuruyorum. Evye kırılıyor. Sonra tekrar vuruyorum. Düşmüyor ya. Saçmalıktan başka bir şey değil. Hani bak şu mesafeden silahta hiçbir... Bak Allah kahretsin. Geber artık be lanet olası herif. Ya bak şu mesafeden silahta hiçbir eklenti olmasa bile adamı kafadan vurduğunda düşmesi lazım arkadaşlar. Verdansk da öyleydi mesela eski ilk şeylerde. Hadi. Beyler yani herif gerçekten de okunmuş ya. Ya bu kadar da olmaz artık. Adam ölmüyor. Nerede lan bu?
Herif göstermiyor ki kendini. Allah seni kahretmesin bak.
Gas is closing in.
Fare gibi bakıyor oradan ya.
Get to the new safe zone. No more fighting in the gulag.
Hadi oğlum. Sabır ya. Vallahi sabır ya. Vallahi sabır. Oğlum öl artık lan.
You got a loadout drop inbound.
Yok bu adamı öldüremem beyler yani.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Allah kahretmesin. Tüy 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 tüy. Of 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 of. Yelek basmalıyım. Evet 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 evet. Evet. Bana müsaade. Mayını alayım üstüme. Tamam, böyle daha iyi oldu. El bombası.
You're losing ground. Move it.
Allah kahretsin ya. Gördünüz değil mi? Bak kaç defa adamı sıktım ölmedi adam. Kaç defa sıktım ölmedi. Yani oyunda sniper'ın hükmü yok resmen ya. Hükmü yok yani. Bak yine orada bak. Ya tövbe tövbe. Ya ananı avradınız. Ya beyler yani ne diyeyim ki ben artık ya, ne diyeyim ya. Yani adamı kaç defa vurduğumu artık sayamadım ya. Sayamadım artık. Kahrolası herif gebermiyor. Bir türlü gebermiyor. Yani adamı cehenneme göndereceğim, oraya gitmemek için direniyor ya. Adam cennetten VIP mi aldı anlamadım yani. Şuraya bak. Hani adam ölmüyor yani. Gönderemedik yani adamı. Evet. Atlıyormuş gibi yapalım şöyle dümenden. Belki yukarıdaki adam tuzağa düşer. Basar buraya diyeceğim de. Yok adam şey yapmıyor ya. Bana mısın demiyor. Böyle rastgele sıkıyorum belki gelir milir falan diye ama. Yok adam gelmiyor beyler. Baksana ya, bunlar da tedbirli. Normalde yani iyi bir oyuncu olsa basardı şu anda. Demek ki bu adam iyi bir oyuncu değil yani. İyi oyuncu olsa %100 basardı. O hoplayan zıplayan tiplerden olsa. Hadi be. Ya bu kaç defa armor kırdım, yeter artık ya. Hani kaç defa, hani şu Kar 98'de kaç defa kafadan vuruyorum. Ha gördüğünüz gibi.
Gas is moving in. New safe zone located.
Adamlar bir türlü ölmedi ya. Neyse şu şeyin üstüne çıkayım ya. Surun üstüne çıkayım diyeceğim de. Allah kahretsin. Ayak sesi. Adam surda galiba. Yani biliyordum orada birinin olduğunu ya. Of of of. At şu sis bombasını. At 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 at. At. At zaten alan daralmış iyice. Operasyonun son aşamalarındayız şu an. Of. 6. alandayız. Ulan zaman ne çabuk geçti. Hiç farkına değilim ha. Çok oyalandık çünkü orada.
Gas is closing in.
Evet beyler. Şu an sessiz ve sakin bir şekilde ilerlememiz gerekiyor.
Aşağılık herif. İşte bu be. Hadi hadi. Onu öldürmem lazım. Onu yok etmem lazım. Evet. Neredesin sen? Evet işte bu. İşte bu. Geber. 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 Hemen tuzağımızı kuralım. Tamam, alan bizde beyler. Temkinli olmalıyız. Temkinli ilerlemeliyiz. Lakin artık şu karı bence bırakmam lazım. Çünkü alan çok ufaldı. Şu adamın silahlarını alayım. Çok iyi be. Ulan var ya, bu lanet herif eğer ki bu silahla benim dibime kadar gelseydi var ya, bu adam beni perişan ederdi. Yani şu silahla iki kurşunda beni yok ederdi direkt. Saniyesine düşüyorsun. Evet. Operasyonun son aşamalarına geldik. 6. alandayız.
Gas is inbound.
7. alana girdik beyler.
Marking new safe zone.
Artık bu operasyonu tamamlamamız gerekiyor. Düşman üstümüze basabilme ihtimaline karşın mayınımızı kurdum. Ve şu an beklemediğim. İşte bu be, lanet olası.
More bang.
Geber. Evet beyler, mayın nasıl işe yaradı gördünüz. Ama bir sığınak delici geldi buraya, yok edicisi geldi. Bu lanet olası gaz bombasından kurtulmalıyım. Yani maskem de şu an gidiyor ama buradan da çıkamam. Şu an büyük risk altındayım.
You got gas moving in.
Evet. Bir tane bu kapıya kurayım, bir de öbür tarafa kuracağım. Evet güzel. Kur kur kur, kapıyı kapatayım. Hop. Tamamdır, kapı kapatıldı. Yelek basıyorum. Düşman etrafımızı sarmış durumda. 5 tane düşman var şu an. Şu an sükunetle bekliyorum. Sessiz ve sakin bir şekilde. Eğer ki buraya basarlarsa onları yok edeceğim. Çünkü bütün avantaj bende şu an.
Only four left.
Bütün avantaj bende. 2 tane mayınımı, kılayımı kurdum oraya. Elimde bir tane pompalı, 2 tane pompalı ve bir tane SMG var. Bunlarla o düşmanları yok etmem gerekiyor. Evet, dışarıda bir kapışma var. 3 düşman kaldı şu an. 2 düşman kaldı beyler. 2 düşman kaldı. Evet.
You got gas inbound.
Biri gazın içinde kaldı.
Safe zone relocated.
Öksürüyor. Nerede bu aşağılık herifler şu an? Ses gelmiyor hiç. Beyler nerede bu adamlar beyler?
Gas is moving.
Dinliyorum. Dinlemediğim şu an. Evet, düşman solda. Düşman solda. Düşmanlar solda, ikisi orada kapışıyor. Hakladı diğerini. Şimdi ben onu haklayacağım. Neredesin? Evet, hop, Allah kahretsin. Al bunu. Yakalandı. Yakalandı. Yakalandı, Allah kahretsin. Hop. Hadi be, hadi be. Kahrolası. Uf. Ah.
Zafer bizim. Zafer bizim. Görev başarılı. Görev başarılı. Görev başarılı. Oh. İşte bu be. Evet beyler. Çok zorlandığımız söylenemez. Güzel sotelendik. Güzel yuvalandık son zaman, son şeyde. Alanda. Onu o evin içine girmem, sniper'lı o adamı yerden vurmam zaten hani oyunun artık bizim olduğunun kanıtıydı. Operasyonun. Evet. Görev başarılı. Bir sonraki operasyonda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Destekleriniz için daha önce teşekkür ederim beyler.
Well, well, well. Turn the conquering hero.
İyi yorumların için de sağ olun, var olun.
Doing us all proud downrange.
Bir sonraki operasyonda tekrardan görüşürüz.
Let's review. You fight through hell and not a scratch on you. Good shit. No rest for the wicked. Let's get back to work.